Size tavsiye edeceğim bir diğer uygulamada HungerStation. Bu da Arabistan'ın yemek sepeti gibi düşünün. Konumumuzu seçiyoruz. Daha önceden kaydettiğim bir konum vardı. Mekke'de kaldığımız otelin konumunu kaydetmiştim. O konumu seçtim şu anda. Şimdi şu sağ üst köşede balans 0 Suudi Riyali gözüküyor. Hesapta orada para yok. Tabi kredi kartı tanımladım. Orada hesapta para olması gerekmiyor. Hesabınıza buradan para gönderip hesabınızı doldurup o şekilde alışveriş yapabilirsiniz ya da kredi kartı tanımlayıp alışveriş yapabilirsiniz. Mesela markete girdiniz. Burada en bilindik market HungerStation Market'ten alışveriş yapmıştım ben. HungerStation Market güzel. Sebzeleri tazeydi. İşte 1 kilo muz 9,5 riyal. 8 ile çarpı 72. İşte bunun yarım kiloluğu var mı? Var. 6,5 riyal. 50 lira falan oluyor işte. Yani meyveler biraz pahalı mı? Pahalı, evet. Ama orada giderken de götürmeyeceğinize göre orada böyle ufak tefek alışverişler yapmanız gerekebilecek. Onun için bu uygulama sizin için kullanışlı olabilir. Bu market reyonunda her şey var. İşte pasta, börek, çörek, kahvaltılık, meyve, sebze, süt, bildiğimiz Türkiye'deki marketler gibi çikolata, işte kahve, kişisel bakım ürünleri, eczane ürünleri gibi ne ararsanız var. Yara bandı. Yani buradan Umre'ye, Mekke'ye, Medine'ye giderken götürmeyi unuttuğunuz bir şey olursa oradan bu şekilde eksiklerinizi bulunduğunuz otelin adresini vererek internet üzerinden alışverişle tamamlayabilirsiniz. Başka ne var? Restoran kısmında <clears throat> Elbeyk dediğimiz bir aparatif tavuk yemekleri işte kızarmış. Türkiye'deki Popeyes gibi böyle aparatif yemekler. Şu meyve suları da güzel. Mango üzüm suyu güzeldi.
Şeker yok diye söylüyor. Muhtemelen iki farklı meyveyi, birisi şekerli birisi normal olan meyveleri karıştırdıkları için. Yani güzeldi, ben beğendim. Tavuk kısmında en çok şu nugget olanlar satılıyor. Bunlar güzeldi. Bunu tavsiye ederim. Ama çeşit olsun derseniz şu 8 adet olanla da 2 kişi falan doyar. Aparatif. Otelde bazen yemeklerden sıkıldığınızda böyle farklı seçenekler yapabilirsiniz. Başka ne var? Benim daha önceden alışveriş yaptığım <clears throat> şu kafeterya. Bunun şu fresh mixed olan 10 riyal, 15 riyal. Şu small paket ideal, yeterli bir paketti. Şu meyve suyu güzeldi yani. Şunu tavsiye ederim. Tadına baktım. Kıymalı pideler, kıymalı kaşarlı pideler. Kıymalı kaşarlı pidesini denedim. Güzel. Tavsiye ederim. Hatta orası için çok hoşuma gitmişti yani. Arabistan için. Puanı da yüksek zaten. 5 üzerinden 4.4 almış bir yer. Farklı yemeklerini deneyebilirsiniz. Böyle pizzaları falan da nasıl bilmiyorum. Pizzalarını denemedim. Ama işte kebaptır, tavuktur. Yani o tarz menüleri de güzel olabiliyor. Çok böyle baştan savma bir mekan değilse, ki burasının öyle bir yer olduğunu düşünmüyorum. Denedim yani, pideleri güzeldi. Bu şekilde HungerStation kullanarak bulunduğunuz yere ve yeni üye olacağınız için oraya gittiğinizde bulunduğunuz süre içerisinde çoğu marketin, özellikle HungerStation Market, Kalut Cafe, Elbeyk, bunlar kargo ücreti istemiyordu. Getiren kişiye elden bahşiş vermek isterseniz verebilirsiniz birkaç riyal. Ya da buradan internet üzerinden de bahşiş gönder seçeneği de var. Sipariş geldiğinde karşınıza çıkıyor. Oradan da verebilirsiniz. Burada da teklifler kısmı var. Buraları çok değerlendirmedim. En çok bana gittiğimde Elbeyk yememi tavsiye etmişlerdi. Elbeyk'i denedim. Birkaç defa yedim. Güzel. Aparatif bir şeyler. Yani otelin yemeğinden sıkıldığınızda, uzun süreli kaldığınızda bunu deneyebilirsiniz. İşte markettir, eczanelik ürünlerdir, kişisel bakım ürünleridir. Buradan Araştırabilirsiniz önce bir. Bulamazsanız yakınınızdaki marketlere, başka yerlere bakabilirsiniz. Pastane ürünleri bile var yani. Puanları da gayet yüksek.